Ötekisiydiniz arada bir hissettiğiniz. Ötekileştiriliyordunuz. Ve tüm benliğinizle ve yaratılıştan gelen tüm içten gücünüzle öteki olmamaya, hatta ötekileştirme ve üstün olmaya çabalıyordunuz. Bu zorunluluk hissediliyordu. Baskılar çoktu, aileden gelen, mahalleden gelen. Bir yandan ailede baba yola sokmaya çalışır, öte yandan mahalle kendi düzeni içine almaya, kültür seviyesi düşük bir mahalleydi. İnançların çoğu hurafelere dayanıyordu. Şiddetin egemen olduğu sokaklarında, insanlar diğerini nasıl alt edeceğini düşünür, güçlü olduğunu bir şekilde göstermek isterdi. Genelde bu pazı gücüyle olurdu, sokaklar, gençler ve berduşlarındı. Sıkışmışlık vardı mahallede. Bir şeyleri tırmalamak mecburiyetindeydiniz. Umutlar mı? Çatının çatlaklarından ışığın girmesiydi, ötekiydik. Dağların ötesinden, Balkanlardan geldiğimizden, bir ölçüde yabancıydık, herkes tarafından kabul görmemiz mümkün değildi. Dayak yememiz, babamızın korkusundandı. Babam Ahmet Coşo, çocuklarının kötü olmasından, kötü yola düşmesinden, kötü alışkanlıklar edinmelerinden korkuyordu. Terbiye metodu olarak sert olmayı, dayak atmayı seçmişti. Babamızın baskısı yanında anne şefkati vardı. Ailemizi bir arada tutan bu şefkatti. Annemiz sıkışmış olduğu bu mahalleden kaçamıyordu. Nefret de edemiyordu. Akrabalarından uzaktaydı. Arafta kalmıştı. Ne oradaydı ne burada, duman grisi karanlıklarında, gözünde biçimsizleşmiş insanlar, kimi uzun, kiminin bacakları eğri, kimi dazlak, kimi esmer, daha çok esmer. Duman grisi karanlıklarında biçimsiz görünmelerine rağmen kendi insanlarıydı artık. Çünkü beraberdiler. Zamanla biçimsizlikleri de gözüne batmıyordu üstelik. Annem nasıl alışsındı? İçinde fırtınalar. Kapısını kapatıp hiç çıkmasın mı? Bitkinleşirdi. Başını öne eğip gizlemeye çalıştığı o anlarda iki damla yaş sızardı buğulu gözlerinden. Ağlamalarını yutardı, boğazı düğümlenerek. Ama kendi dayanma gücünü bulmuştu. Kendisiyle oyalanıyordu. Esme bedeli rüzgar yarim yoldadır, türküsünü söylediği bu zamanlardı. Viran evler. Evlerden yükselen sesler, dar sokaklarda gezinerek havaya yükseliyor, varıp bir yerlere iniyordu. Viran evler içinde, koca dünyalar. Annemin dünyası, dört duvar, kokladığı havada mahallenin ufuneti, pisliğin olduğu, temiz sokağın olmadığı bu yerde normaldi. Mezarlık başında, duvar köşelerini ya da kıyılarını kimsesiz göremezdiniz, sahipleri vardı. Eroini çeken, çift kağıtlıyı içen, hapı atanlar, yere yapışırcasına köşe başlarını tutardı. Bela, köşe başlarındaydı. Başka manzaralar da vardı. Ahmet Şekerci'nin kız kardeşi Seher, beyaz tenli, sarı saçlı 12 yaşlarında sevimli bir kız, çorapçıda çalışıyor.
Akşam dönüşü kapıdan ağlayarak içeri girmiş. Ahmet bunu görünce, ne oldu kim yaptı, Seher kapı aralığından köşeye çökmüş iki genci gösteriyor. Onlar laf atıyor takip ediyor, Ahmet, yanlarına giderek, façası bozuk olana var gücüyle tekmeyi sallamış, nefesini kesmiş. Öbürü de anında tüymüş. Ne öğrendiysek bu mahallede öğrendik. Kırmızı, kırık kiremit parçasıyla, duvarlara, yollara adımızı yazdık. Ama annemizin öğrettikleri yine de temel ölçümüz olmuştur. Babamızdan hep sinir kaldı. Ara sıra tutuyor. Mezarlık başında delikanlılığın kitabı yazılmıştır. En kıyak arkadaşlıklar, gerçek dostluklar burada yaşanmıştır. Bu mahallede yani insanlardan çekinmek, temas etmemek, temastan müteessir olmak hastalığı yaşanmıyor, yaşanamıyor. Büyükler biz çocuklara kol kanat olurdu. Hayatta aç kalmazdık. Kayıntı yapan oradan geçen çocuğu çağırır, doyururdu. Yabancı delikanlılar mahalle güzellerine askıntı olamaz, rakona ters gelirdi. Kavgalarda gençler birlik olur, harbiden kavga edilirdi. Kimse kimseyi satmaz, satanın güveni sıfıra iner onu artık tanıyan olmazdı. Bütün bunlar hayatın hayhuyu arasında duvara kazınmış güzelliklerdi. Temiz insanlarla alakan kalmadığına yemin edemezsin, buralarda değerli ve önemli olan, sözüne sadık kalmaktı. Yıllar sonra göç ettiğimiz yerlerden gelen dostlar, akrabalar, kara bulutlar arasından yüzünü gösteren güneşin etrafı aydınlatması, ısıtması gibiydi. Gelmeleri hüznü artırır, gitmeleri ise hasreti. Göğsümüzün daraldığı işte bu anlardı. Gözyaşlarımız, annemin ve benim istemesek de yağmur gibi boşalırdı. Ahmet Coşo, babam Kosova'dan gelmeyebilirdi. Ona dokunan olmamıştı. Eski Yugoslavya'da yeni düzenin sancıları olmuştu. Halk sıkıntı çekmesine çekmişti, fakat Ahmet Coşo'ya ilişmemişlerdi. O salt Türk bayrağı altında yaşamak istediğinden Türkiye'ye gelmişti. Oysa ne yazık ki buraların insanları ıstıraplara karşı kayıtsız, nefislerine düşkün kalbisiz insanlar gibiydiler. Kunduracı Mehmet, Arap Kadir hapı attı mı çevresine ıstırap verirdi. Bana göre kendilerine düşmandılar. Ahmet Coşo sıkılıyordu. Bakışları soğuyordu. Kafası boşalıyor. Başını eğip yürüyor. Anlıyordum. Hayalen eski zamana çok defa özlemle gidiyordu. Sıkıntılar içinde bir sevinç arıyordu. Kış tam bastırdı. Kara kışın hiddetli soğuklarına dayanamıyordu. Veya içi mi donmuştu ne? Çisente altında, avlu taşlarına hızla basar, sokak kapısından başı önde çıkar, yokuş aşağı, sol omuzu eğik, sol kolunu sallayarak iner köşeyi dönerdi. Babam hep böyle mi yürürdü? Kosova'dan olur da mektup gelirse, kara kış günleri bahar günlerine döner, hüzünlü bir gülümsemeyle gülerdi. Yağan yağmurlarda sokak sessiz oluyordu. Sokak geçen sene de aynıydı. Babamız bu mahallede olabilecek en zor şeyi, adam olmamızı isterdi. Eli ağırdı, alışkın olsam bile dayak zoruma giderdi, içim ezik kalırdı, unutamazdım ama acısını sokakta çıkarırdım.
Kavgasız olmak tasalanmaktı. Kavgalar canlılık verirdi. Herkesin yaptığı, ıslah edilmemiş içgüdüsüsün dışa vurumuydu. Kördüğüm, bir şeye inanarak yapılan, bir aşk bir duygu cebelleşmeleri değildi. Berduş kavgaları. Uzun süre kavgasız olmuyordu. Sokağa çıktığım anda, kavga yanımda. İlgisiz kalamam, kalbim çarpar kafadan dağlardım. Sonra bir bağırışma. Kavgayı ayıran kesin oluyordu. Dayak yemeden kurtulman gerek, bu şart. Varoştu buralar. Alsancak seçkin sayılıyordu. Gerçi o günlerde iyi semt bulmak zor. Tepecik mi, Yenişehir, İkiçeşmelik mi, Eşrefpaşa mı, Kadife Kale mi, neresi? Burada yaşamak, dallarındaki dikenlere aldırış etmeden, gülü sevmekti. Ben seviyordum mahalleyi, iyilik yapmak isteyenler fazlaydı, gençler genelde iyi sayılırdı. İçlerinde bir iki tane kül yutmaz geçinen ama mangal boynunda dolaşan olsa da, Arap Kadir bunlardandı. Hiç unutmam yakıcı bir yaz öğleninde, şişeden doya doya su içiyorum, sen gel şişenin dibine vur. Güldüğümde görünen o güzelim dişi kır, dünkü gün sokakta bağırıyor. Koştum. Yokuşun başında elinin içinde zulasından aldığı paslanmış bıçak, üst dudağı kan içinde, erkek sen şimdi gelsene ulan. Delikanlı adam gelir, yokuşun aşağısında uzun boylu atletik yapılı yüzü aydınlık bir genç buna tebessüm etti, yol verdi gitti, Arap Kadir yırtıyor kendini, sesi gittikçe yükseliyor. Küfürün bini bir para, dayağı yemiş, bıçağı kapınca efeleniyor. Adam çekti gitti, da tantana yapıyor. Kavganın nedenini öğrenemedim. Sorayım dedim küfürden fırsat bulamadım. Soğuk günlerle başlayan uzun gecelerin ortasında duvar dipleri, yağmur çiseliyor olsa da sahiplerini buluyordu. Mahallede rast geldiğim kişilerdi, örtüsüz pencere camlarından, dışarıya vuran ışığın aydınlattığı sokağın, loş kenarlarında duranlar, gözleri çukurlaşmış, avurtları çökmüş, eroinin çarpmasıyla nevraljik bir sessizliğe düşüp duvar diplerine çökmüş, insanların hayal kırıklıkları içinde sayılabilecek, elinin üstüne koyduğu toz eroini çektiğinde, ani iç coşmasıyla pembe bulutlara yükselişi, kırıklık ve boş vermişlik içinde varoluş. Kösnüllük durumlarında dahi beyazı burun deliklerinin derinliklerine doğru tüm nefesiyle çektiğinde, bacak, ense, karın kasları çözülür, tutsak gücü özgür kalır. Hayalen her bir şeyi istekle yapar. Artık onu işkillendirecek, kararsız kılacak ayrıntılar yoktur. Sonra bulutlardan, önce olduğu gibi, duvar dibine düşer. Bazıları soğuk, saçakların buz tuttuğu, titreten ayaz gecelerde donar kalırdı. Sabah okula giderken umursamaz bir tavırla önlerinden geçerdik. Fazla eroin içtiğinden mi ölmüş, ne fark eder? Ölmüş bir kere. Kaldırımda yatıyor, bulutları kovan o duru ve sakin ayaz onu alıp götürmüştü. Ertesi sabah, acaba başkası? Belki, birisi gün ağarmadan uyanıp gitmişti.
Yine bir kış günü akşamı, Ferit ve Mehmet abim, Mantocular Çarşısı'nın, Şadırvan Camisi'nin çevresi, arkasındaki marangozlardan talaş ve tahta parçalarını çuvala doldurup Kuyumcular Sokağı'ndan eve dönerken, kahverengi resmi üniformalı siperli şapkasının üstünde koca metal bir yıldızı olan bir yanında çakaralmaz tabancası bir yanında meşe odunundan dizine kadar inen kopu bulunan, geceleri bekleyen bekçi, yollarını çevirmiş. Mehmet'in çuvalını yere dökmüş de Ferit karşı gelmiş, efelenmiş. Sarı Ferit asi, deli mi deli haksızlık karşısında volkan, kimseye temenna etmez. Biz hırsız mıyız? Eve odun götürüyoruz. Ne yapıyoruz yani? Diye dikilmiş. Balıkçının ve marangozun verdiği tahta parçalarıyla ısınacak, sıcaklığın, sevginin sıcaklığı olduğunu daha sonra anlayacaktık. Üstünde sineklerin uçuştuğu bok dolu sokaklarında kirlenen çocukların, yıkanınca pencere önlerine asılan giysilerinin halinden fakirliği anlamak mümkündü. Bu fakirlik burada, mezarlık başında, biz çocuklar dışında herkesi eziyordu. Kaldığımız bu salaş aile evinde tahta kurusu boldu. Yattığımız ağaçtan divandan gırç gırç sesler gelirdi. Ağacı yeme sesleri bize ninni gibi mi gelirdi ne? Arada dolaşmaya çıkan tahta kurularını bir terlik vuruşuyla kanlarını duvara çıkartırcasına öldürürdük. Kış mevsiminin güzel bir günü, dış kapı önünde ikindi sonrası birkaç çocuk ve Hüseyin amca altımıza karton almış oturuyorduk. Saray sinemasında Kartal Tibet'in başrol oynadığı Tarkan filmi gösterime girecek. Çocukluk zihnimizle film hakkında sevimli hayaller kuruyoruz. Tarkan'ın koca orduyu yendiğini, atının yarış arabalarını bile geçebileceğini dillendiriyorduk. Hüseyin amca, Arap hapisten çıkmış, fazla durmaz bu kışta tekrar içeri girer, dedi. Arap, berberi geçmiş yokuş yukarı geliyor. Kapkara bir şey, genç sayılır, en azından Hüseyin amcadan. Arap, harbi çingen. Kömür gözleri, çakar şimşekler gibi parlıyordu. Siyah saçları kısa hapiste kesiyorlarmış Arap da her yol varmış. Ama bunlar az ceza verilen suçlarmış. İçki, esrar içmezmiş. Adamın cebinden çaktırmadan parasını yürütürmüş. Öyleymiş, Hüseyin amca anlatıyor. Kışın zindanlarda kendine yer ayırtır. Ufak suçlar işler, bir iki ay yatar çıkardı. Ne tür suçun kaç ay cezası olduğunu biliyordu. Konuştuğunuzda avukat sanırsınız. Yatacak sıcak yatağı yok. Hapishaneler onun için saray sayılırdı. Gerçekte onun olan, gerçekten ona ait olan bir tek şey, canıydı. Benim fark ettiğim, göğsünü kabartarak yürümesiydi. Kuşku duymadığı tek şey kendine ait alemiydi. Gece ay ışığı, gündüz güneş, yağan yağmur onundu. Şu dünyadan özel bir dünyası var, yaşamak keyfiyeti gönlüne tabi. Al işte, mahallemizin olmazsa olmazı, vazgeçilmesi Piç Kemal geliyor. Bu Kemallerin piç olanı. Yanında Avanta Kemal bir de Yahudi Kemal var. Piç Kemal efsane. Hüseyin amca bunun babası belli değil mi? Yok be oğlum, belli.
Lakabı öyle. Öyle diyorlar, Piç Kemal elektrik direklerinin duvara yakın tarafından geçerdi. Bizim aile evinin kapı başındaki direk duvara çok yakın olduğundan arasından geçemiyordu. Sevda geçmiş başından. Kara sevda. Sevdiği kızı ailesi vermeyince, az ayarı bozulmuş. Kızı başkasıyla evlendirince de kafayı sıyırmış. Hüseyin amca burada kesti, uzatmadı. Piç Kemal'in nerede yattığını bilen azdır. Üstü başı temiz sayılır. Ben onu hep yürür gördüm. Yolda düz yürürken hemen tornistan yapar, ne kadar dar olursa olsun direkle duvar arasından geçer devam ederdi. Nedenini bilen olmasa da polislerin elinden kaçışı dillerde dolaşırdı. Adı geçti. Yahudi Kemal. Yahudi değil aslında. Çalıştığını görmedim, paspal giyindiğini de. Temiz ve süslü giyinir. Aynen filinta. Saçlarını düzgün tarar. Evinden başı dik çıkar. Eğer üstünde ceket varsa yokuşun başına gelinceye kadar muhakkak düğmeleri iliklemiş olurdu. Siyah ayakkabıları boyalıdır, onun için huzursuz ve sıkıntılı bir günün öğlen vaktinde kafayı çekmeye başlamış. Matiz mi matiz? Akşam üzeri, keski elinde, saray sinemasının yan sokağında, şimdilerde katlı otopark, günahsız bir adamı bıçaklıyor. Adamın bağırsaklar dökülmüş. Sonradan gördüm Allah'tan ölmemiş, yaşamaya devam demiş. Kafayı çeken icraata çıkıyor anlayacağınız, önemli önemsiz gider olaylar peşi sıra, günahlarının çirkin karartısı gitmez kalplerinden. Mahalle yine de bizim mahalle, içlerine dönük yaşamları olmayan Musevi ailelerin bulunduğu bitişik aile evinde, Toto, karısı ve iki kız evladıyla oturuyordu, seyyar satıcıydı. Dört lastiği bisiklet tekeri olan arabayla mutfak eşyaları satardı. Gece vakti, Toto'nun bir takım bulanık hayallerin, gözlerinin önünde belirmesine neden olmuş, bitişik odada oturan Musevi genç kızın, odasının soba önüne koyduğu geniş saç leğende banyo yapması. Körpe kız, suyu başından aşağı her boca ettiğinde, kulağına gelen su sesi, içini gıcıklıyor, aklını çeliyormuş, rönt geçmeye başlamış, oda kapısı çatlağından. Gözlerinin önünde beliren bulanık hayaller kaybolmuş, susarak, yavaş yavaş, Toto ısınmış, hararet yapmaya başlamış, bir yerleri şişmiş. Nasıl olduysa kız da bunu fark etmiş. Vay! Mahalle ayağa kalktı. Göbekli Toto, bundan sonra meşhur oldu, her şey normale dönmüştü. Toro Toto'nun taşakları, lafı ağızlarda sakız oldu. Gençler, ne haber ulen? Toro Toto'nun taşakları. Nasıl gidiyor? Yollu birbirlerine takılıyorlardı, zıt duygular yaşamak olasıydı bu mahallede, kızı pavyonda çalışan baba, tanıdığım bu babanın yüzü, sabah kalktığında annesinin yüzüne benzerdi. Pis herif, zevksiz gecenin mahsulü, kızı, aç gözlerin önünde, yedi tül dansı yapar, pavyonun erkek müşterisini artırırdı. Baba baba mıydı? Yoksa kızının elinden parasını alan patronu muydu? Zıt duygular. Çok ruhun ve vicdanın kaldıramayacağı, burada komşular birbirlerine kara sürmez, herkesin karası açıktı, kendinindi. Ferit, bir akşam eve dönerken, birisinin tanıdığı bir mahalleliyi dövdüğünü görmüş.
Dayak yiyenin karısı da sokak başında, köşeden, gizlice seyretmekte hem de gülmekteymiş. Ferit olayı anında çakar. Kadın nikahlı kocasını dostuna dövdürüyormuş. Kadını çağırmış. Utanmıyor musun, paçoz karı? Rezil, diye fırçasını kaymış. Kadın, kime ne, dese de, Ferit tav olur böyle şeylere. Kadının dostunu fena dövmüş ve kovalamış. Kalın sesini hafiften yükselterek, siktir git. Bir de seni buralarda görmeyeyim. Görürsem, da fena yaparım, kadın, Salon'un mezarlıkbaşı uyarlaması. Aşkın gizemiydi bu, ölümün gizemimden büyük olan, çok aklın anlayamayacağı. Tutkundu kadın, başka bir erkeğe. Damarlarında ateş dolaşıyordu. Bu ateşi ne yağmurlar ne de denizler söndürebilir. Şehvetin esir aldığı kadın, onu yakan aşktan vazgeçebilir miydi? Ferit haksızlığa gelemez, hemen parlar, ateş olur yakar. Korkusu yoktur. Kaç kişi olursa olsun, gözlerini kırpmadan dalar, sabırsız, bağırıp durduramazsınız, adamın kafasını gözünü patlatır, gövdesini uygun biçime sokar bir anda. Ferit, insan azmanı değildir ama güçlüdür. Kavga onun merakı mıydı? Hayır hayır, ama onu rahatlatıyordu sanırım. Kadınların yeni yeni kısa kollu giyebildiği zamanlar. Erkeklerin tahrik olduğu şeyler fazlaca. Yine bir gün belediye otobüsünde, adamın biri kadına dayamacılık yapıyor. Ferit atlıyor adamı pataküte dövüyor. Arabadan atıyor, bela ondan uzak değil, her gün çok defa beraberdi. Ferit, kaynak başında meyvalı bir dal, onun filizleri duvarın üzerinden aşar. O sular gibi oynak değildi. Elleri ve bazuları kuvvetliydi. Öfkeliydi ama vahşi değildi. Annesinin hayır dualarından yüce oldu. Yakışıklıydı. Saçlarını ince diş, kırılmaz tarakla tarar, parlaması ve rüzgardan dağılmasını önlemek için de zeytinyağını limon suyu ile karıştırarak sürerdi. Saçlarını soldan sağa yatırır, kâkülünü tarakla bastırıp alnına düşürürdü. Yaşamak denen, hüzün, sevinç, merhamet, acımak ve daha bir sürü insana has özellikler içeren olgunun tüm versiyonları İzmir'in bu mahallesinde görülüyordu. Pavyonda, genelevde çalışan bir takım aşüfteler vardı. Bu kadınların buralara düşmesi, yaşamların ayrı bir boyutuydu. Çoğu veya benim tanıdıklarımdan bazıları çocuk büyütüyor, bazıları hasta bir anaya bakıyor, hele uzak yollardan gelen biri kız kardeşini okutmak için çabalıyordu. Gideceği yeri, geçeceği yolları pek bilememiş olan, aslında saygı duyulası insanlardı. Aralarında çok delikanlı kadınlar vardı. Yüce bir kalp taşırlar, üstelik kendilerini diğerlerinden ayıran çekicilikleri var. Güneyden gelen birinin, evlenerek mutlu aile kurmak, ev hanımı olmak istediğini duymuştum. Hayat yaman, dağdağlı, fırtınalı. Bu kadınları seviyordum. Onlar da beni, yeşil gözlü kumral kıvırcık saçlı bir çocuk olduğum için severlerdi. Hayat burada melodram.
İnsanların elemleri, kederleri, hüzün ve sevinçleri boyunlarına asılmış. Kadınların bazıları, hele biri var, beyaz tenli olanı, erkeklerin hayallerinde gezen, dağların koklanmamış beyaz zambağı, saçlarını ıslatarak çıkar, çevresine can çektirirdi. Yağmurlu havalarda, keklik gibi taştan taşa sekerek yürür, dolgun ve diri vücudu daha yakıcı olurdu, iri gözleri insana mutluluk veriyordu. Baktığınızda, sizi içine çeken duru suya düşmüş gibi olurdunuz. Burada anlamını yitirmeyen apak tenli güzel, masum tazelik, ayva tüyü sarı kılları vardı üflendiğinde dalgalanan, süslü ve alımlı manita, maharetle işlenmiş dantelalı köşe yastığı, aşklar, her daim platonik, kadın, kadın en büyük. Onun için şiirler yazılır, heykeli yapılır adı, duvarlara, ağaçlara kazınır. Ölünür öldürülür. Bazı erkekler sevdiğinin ismini koluna, göğsüne dövme olarak yazdırırdı. Yazdırıyorlardı. Aşklar bu sıkışmışlıktan kurtulmanın, rahatlamanın, nefes almanın yoluydu. Aşklar, döner bıçağı gibi deşer acıtırdı ama vazgeçilmezdi. Kaçmak isteyip de kaçamayanların tutkuları neydi? Adlandırmak zordu. Güzel yüzler aşık ister. Esmer tenli, yeşil gözlü, nadide güzellerin mutlaka sevenleri vardı. Olmazsa normal dışı olurdu. Delikanlılar, cehennemde olmadıklarını ancak güzel gözlü dilberlere baktıklarında anlardı. Gençler kadınlara açıkça yanaşamaz. Ya kadın izin vermez ya da dostu. Çünkü çok erkeğin evli de olabiliyorlardı, dosttakisi vardı. Mahallede etik bir anlayış öyle ya da böyle vardı. İşler rakona bağlanmıştı. Her şeyin bir raconu oluyordu. Ne bileyim çocuk aklım çözmeye çalışıyordu. İleri zekalılar da yok değildi. Cepçi bir amca vardı. Bir gün denk geldi, işinin püf noktalarını biz çocuklara öğütler vererek anlattı. Cüzdanı arka cebine koyacaksın, çalacak el değdiğinde hissedersin. Ceketin iç cebi güvenli olmaz, oradan aşırmak bizim için kolay, bilmem. Doğru mu söyledi bu cepçi amca? Bunları bu işlerden vazgeçirmek oldukça zor. Hapise girmekten de korkmuyorlar. Bazılarının kaçınılmaz kaderi olsa gerek. Bir şekilde ekmek parası çıkacak. Bunun için eşek gibi çalışanlar vardı. Kıçları yamalı hamallar vardı. Herkül filmini gördükten sonra bunların daha fazla ağırlık kaldırdığını düşündüm. Yırtık giymenin ayıp sayıldığı devirlerdi. Çalışan bir şekilde ekmeğini çıkarıyordu. Derler ya, ekmeğini taştan çıkarıyor, aynen öyle. Ahmet Coşo da böyleydi işte. Günlük meşgalelerin arasında ezilen bu insanlar, memleket meselelerine kayıtsız değillerdi. 1960 ihtilalinden sonra ilk seçimler yapılacaktı. Babam Balkanlardan gelen göçmenlerin çoğunun tuttuğu parti olan DP, Demokrat Parti'nin devamı partiye, Adalet Partisi'ne oy verecekti. Adnan Menderes'in asılmasına karşıydı. Her ortamda da söylüyordu. Oy atma günü, aile evimizin eski odabaşının oğlunun, oy kullanma kabininden çıkarak, mührü doğru mu bastım bahanesiyle tercihini CHP, Cumhuriyet Halk Partisi, den yana kullandığını açık etmesi, canını sıkmıştı.
Odabaşı Adil'in oğlu Erdoğan böyle yaptı. Yanlış yapıyor. Yugoslavya'da gençler hep komünist, böyle yaptılar, şeklinde yorumunu açıklamıştı. Babam Ahmet Coşo kavi adamdı. Kararsızlıkla bakmıyordu. Geldiği yerde deneyimleri olmuştu. Alnı açık olarak tehditkar zorlamalara tavır koyabiliyordu. En gıcık olduğu da bu memlekette bir zamanlar ezanın yasaklanmış olmasıydı. Tito bile yasaklamadı. Bayraklı Camisi'nde okunan ezanı bütün Prizren dinlerdi, cümlesini savunma amaçlı sık sık söylerdi. Babamın riyakarlığı yoktu. Pek kurnaz da değildi. Doğrusunu söylemek gerekirse vicdanı sağlamdı. Alabildiğine civanmert. Ne yazık, toprağını beğenmeyen bir ağaç olmuştu. Yadırgıyordu. Fırtınada dalları çatırdayan koca ağaca benziyordu. Çöl bitkisi çölün rüzgarlarına kolay mı alışmıştı? Yalnızlık. Kalabalıklar içinde yalnız. Alışmak zordu buralara, dışarılıklılar ve orta yaşlarda olan biri için. Yabancı olmamaya çalışıyordu ama yabancılaştırma vardı. Alışamamak, yabancı kalmaktı. Karısı Hayriye'yi ve dört erkek çocuğunu alıp Prizren'den İzmir'e gelmesi hayallerinin en güzeli miydi? Hülyalarının masalının sonu bu mu olacaktı? Masalı hep keder oldu. Aynı çemberin içinde didindi durdu. Özgürlüğü uğruna gelmişti. Olağanüstü bir durumdan, komünist bayrağı altından kaçarak geniş ufuklara geldiğini sanmıştı. Ölünceye kadar ufku aynı kaldı. Bak yapamadı, geri geldi, demelerinden çekindiğinden geri dönmeyi kabul edemiyordu. Abisinin ölüm haberini bildiren mektup geldiğinde derinden derine kalbi acıdı. Vatanının bozulmasıyla müteessir olduğunu anladı. Mektubu Muharrem okumuştu. Hiç unutamam, yıkılmıştı, hasret buydu, ağlayamadı. Bağıramadı da, acıyla kalbi burkulmuştu, belliydi. O an, nevraljik bir sessizlik, sılası olan gurbet, Prizren'in dumanlı dağları ancak hüznü giderebilirdi. Hüzün ve duman, ne tuhaftı hayat. Oysa mektuplar ferahlı hüzündü. Bir mektup geldiği vakit güvercinleri haber veriyor gibi gelir, hüzünlerine ilaç olurdu. Yüzü berraklaşır, içten tebessüm ederdi. Bu son mektup, ağıttı, el üstünde çepel sokaklarda yol alan, yeşil örtülü tabut geldi hayaline, derenin öte yanında, canlı yeşil ağaçlarla dolu mezara götürürlerdi muhakkak. Salası acaba hangi camide verildi? Bayraklı olsaydı keşke. Ahmet Coşo ne istiyordu, ne yapması gerekmekteydi? Kalbine cesaret tavsiye ediyordu. Kalbinin derinliklerinde kimseye hissettirmediği memleket hasreti vardı. Karşı konulan bir arzu nasıl daha şiddetle istenirse, hasret de öyle şiddetleniyordu. Arzunun olmamasıyla hasretin bitmesi mümkün görünmüyor. Aynı şiddetle burada, var olma ve yaşama arzusu kuvvetleniyordu. Ahmet Coşo öncelikle ev yapmalıydı. Bunu herkese söylemişti. Hayriye de, bir ev, alnının terinden olan, lüks değil gerekli bir şey, hayvan gibi değil de insan gibi yaşanacak, başımızı sokacağımız bir yer ama bu emelin gerçekleşmesi zaman alabilirdi.
İşe girdiği çorbacıda bulaşıkçılık yapıyordu. Mesai sabah erken başlıyor, akşamı buluyordu. Çorbacı İsmet meşhurdu. Kafası kıyak olanların ayılmak için geldiği mekana İzmir'in her tarafından müşteri geliyordu. Akşamdan kalanlar sabah sarımsaklı paçayı içince ayılır, kimisi evinin, kimisi dükkanının yolunu tutardı. Ahmet Coşo meşhur çorbacı İsmet'in bulaşıkçılığını devam ettirecekti. Bu işler bu dünyevi meşgale onu yormuştu. Böyle kötü bir yorgunluğu daha önce hiç yaşamamıştı. Bu ufunetli tarz daha ne kadar sürecekti? Kader merhamet eder miydi? Tek tesellisi kuşlarıydı. Hava kararmadan gelir önce güvercinlere çıkardı. Tek odalı evinin önündeki bahçeye taraça yapmış tahta kafesleri bir güzel yerleştirmişti. Yukarıya tahtalardan çaktığı merdivenle çıkılıyordu. Üzerinde yürürken sallansa da yıkılmazdı. Güvercinleri her şeyiydi, onlarla rahatlıyordu. Kafeslerinde acıkmış güvercinler, yemleneceği zaman kapıya üşüşürler, kümesin kapısı açılır açılmaz dışarı topluca çıkarlardı. Önce Ahmet Coşo'nun üstüne uçarlar, uçmaya yeni başlamış yavrulardan birkaçı başına ya da omuzlarına konardı. Güvercinleri her saldığında taze hayaller kurar, onların canlı parlak renkleriyle salınarak kibirli ve güvenli yürüyüşlerini, cezbedarane cıvıldaşmalarını ve tüylerini kolayca oynatmalarını seyrederdi. Coşo ailesinin eski zamandan beri bireyleri sayılan bu yaratıkların perisi, Ahmet Coşo'ya 9 yaşında rast gelmiş, daha peşini bırakmamış. Bizlerle gelmişlerdi Türkiye'ye, seçilmiş güvercinler. Değerliydiler. Beyaz başlı ufak gagalı mısriler, alacalar, gözleri yakut gibi parlayan süt beyaz paçalılar, kaplanlar, beyaz kuyruklular, tepeliler, dönekler. Güvercinleri asildi. Tahtadan yapılmış kafeslerinde rahat ve mutlu otururlardı. Dönekleri havada seyretmek ayrı bir hazdı. Sini gibi yüz yuvarlak olurlar, bazıları çözülemez, dönerek kiremit çatıya çarpardı. Refah ve temizlik içinde yaşama hakkını nasıl, ne şekilde temin edecekti, kestirmek zordu. Dağları bırakıp gelmişti. Ortasından dere akan kasabasını, tertemiz havasını, suyunu terk etmişti. Kanı onu bu memlekete sürüklemişti. Ayaklarını doğduğun yerin toprağında sürüklemek arzusu gelirse, kendi kendine de ki, rüzgar beni buralara savurdu, hasrete düşmek varmış. Mahzunlaşsan da dik dur ve kadere eyvallah de. Bulaşıkçılıktan sonra, büyük ihtimal, kuşçu kahvesinde tanıştığı soy ismini merak edip öğrenmediğimiz, ilk bakışta bir ağırlığı olduğunu hissettiren her zaman iyi ve temiz giyimli üst düzey memur İrfan Bey'in yaşamın karşısına çıkardığı en iyi dostuydu vasıtasıyla Amerikalılara ait salt İzmir'de yaşayan Amerikan vatandaşlarının alışveriş yapabildiği bir süpermarketin ambarında hamal olarak çalışmaya başladı. Yükleri kaldırmak hayvanların işiydi. Ama insanlar bu işi de hayvanlardan almıştı. İnsanların hayvanların elinden aldığı hamallık işini yapacaktı, çocuklarının nafakasını çıkarmak, akşam eve dönerken elinin boş gitmemesi için yük taşıyacak, para kazanacaktı.
Mecburdu, şartlar onu zorluyordu. NATO'da, biz NATO diyorduk çalışacaktı bundan sonra. Alsancak semtinde, burada yaşayan, genelde görevli Amerikan vatandaşlarına Amerika'dan gelen malların depolandığı bir yerde hamallık yapıyordu artık. Lakabı, Pehlivan olmuştu. Memleketinde çiftçi, burada pehlivan hamal. Hamal camal çoktu, bu işi çoğunlukta Konya'dan göçenler yapıyordu. Zaten anneleri onları, büyük şehre gidince inşallah hamalbaşı olursun, diye dua ederek gönderiyordu. Hamalbaşı olmak büyük iş. Hele bir incir işleme firmasındaysan, komisyonunu alırsın. Her çuval başına paranı alır, hiç yük taşımadan parayı kaparsın. Ahmet